Eyvah, kocam işten gelmek üzere ve akşama yemeğim yok tarifi. Bu bir milföy mantı. Soğanlarımızı doğruyoruz. Kıymamızı klasik bir şekilde kavuruyoruz. Ben içerisine salça da kattım, yakışır diye düşündüm. Ve milföylerimizi açıyoruz. dokuz bölüm olacak şekilde kesiyoruz ve içerisine kıymalarımızı yerleştirip böyle sarıyoruz. Sardıktan sonra fırın tepsimize yerleştirip pişmeye gönderiyoruz. Piştikten sonra böyle çıtır çıtır oluyor. Üzerine güzel bir sos, güzel bir yoğurt ve sonrasında kocamızın beğenisine sunuyoruz.
Yoğurdun üstüne yağı döktüğün zaman her şeyi zaten taş bile yesen lezzetli yapar. Bakalım bu nasıl. Şöyle. Ayşe bunu patatesli yapacaktı. Ben zorla kıymalı yaptırdım. <laughs> Patatesli hali de güzel olur ama bence kıymalısı çok daha güzel. Oğlum niye kulağımı ısırıyor? Milföy hamurunun yapısından sebep birazcık kuru sadece. Onun için böyle mesela üzerine et suyu vesaire öyle bir şey yapılabilirdi. Ama onun dışında bence gayet lezzetli.
Afiyet olsun.